Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda dart çekeceğiz. Tek değilim, yanımda Nejdet var.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bugün
Bugün dart oynuyoruz. Dart oyunumuzda bakalım atalım. Hadi başlıyoruz. Al bakayım. At.
arkadaşlar atıyorum. Yüzden vuran kazanıyor.
Gördüğünüz gibi atamadı arkadaşlar. Dünyanın en salak çocuğu. Geliyorsunuz şimdi, izleyin bakın şimdi. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl yüzü vurdum ama?
Lan eline yapıştırdı.
Nasıl vurdum ama? <laughs>
Eline yapıştırdı.
İyi izleyin şimdi. Kaç vurdum? 60 vurdum. Al sıra sende Yusuf.
Sıra bende.
At.
Açıyorum, benden yapışmıyor.
At bakalım.
Oğlum bende var ya.
Aa varmış. Aa atamadı salak. Bak tekniğimiz. Aha.
Devrildi.
Devriliyor bu.
O dengede durmaz arkadaşlar.
Bende de niye durmadı acaba, niye ya?
Oy kaç yıl?
Ya yakından attım, bir sus ya. Çekil. Kaç vurdum? Bilmiyorum. Boş vurdum. Sarıya vurdum. Boş geldi. Daha atmayı bilmiyor ya. Bakın şimdi izleyin.
Neyse lan.
Ana! Burada ya kör.
Arkadaşlar düştü bu ya. Kaç dakika olmuş? Yeter, 2 dakika olmuş.
Boş ver. Dakika makka gerek yok. Taktik. Bom bom. Oo yine boş vurdum. Yine boş vuruyorum.
Ya yüzden vurdu.
At hadi ya. Buradan bakacağım. Lan! Lan yıkıldı. Lan gördünüz mü arkadaşlar? Sihirbazız bugün de. Gördüğünüz gibi teknik atıyor bakalım Yusuf. Bu çocuk atmayı bilmiyor. İyi izleyin şimdi.
Şimdi beni de izle.
Lan. Ya çekil atacağım ya.
Yapışmadı lan.
Aa oha lan. Attı beşiğimden giriyordu, bakın şimdi izleyin. Aa ben de atamadım.
Aa kırk kolumu ne yapıyor?
Öldü. <laughs>
Arkadaşlar benim kolum kırdı, o yüzden ben aslında sarlaktım.
Ama kolum kırıldı. Onu da yapıyordum. Ama sol kolumla atıyorum. Öyle diye atamıyorum. Nefes nefese kaldım.
Oh! Daha atmayı bilmiyor ya. İyi de. Baba pro, baba pro atıyor.
Aldım.
Hadi lan. 100 vurdum, yapışmadı ya.
Ay, kaç vurdum lan? Lan kaç? Ben de 5 vurdum. Ben 5 vurdum arkadaşlar. Nejdet ne yapıyor? Nejdet sıkıştı kaldı ya.
Gördüğünüz gibi topu yastığın arkasından intimale çıkartabiliyoruz.
Açayım. 60.
Şimdi izle. Baban atıyor. Ne geliyor? Canaveran. Canaveran çıktı. O ne lan? Lan yakalıyor. Çekil. Şimdi ananın çatından bir tane. Oğlum çekil ya. Videoyu bozuyorsun ama ya. O 60.
60 mı? Evet arkadaşlar, videomuz da sona erdi.
Ya senin ananı. Ya arkadaşlar sonra bu gerizekalı yalan atıyor. Lan.